Bir eggWars için daha birlikteyiz. Yanımda bugün Apo var.
Apo var. Oh.
İsmini söyleyemedim.
Allah'ım.
Herkes oraya gitti.
Gider misin? Gider misin yanımdan? Yanımdan gider misin? Ya git. Aha, imdat.
Tamam.
Miner Buğra'cım.
Tamam. Video sen.
Bak SG diyor.
Dur dur dur, videoda izleyeyim. Yok. <laughs> Ben fakirim. Skype'a çekek mi adam? <laughs> Dövecek ki bu ne ya? Kanalın ismi? <laughs> Kanalın ismi. Gameschool Pro yazayım. <laughs> Eski isim. <laughs>
Görmüyorsunuz beyler benim chatten yazdıklarımı.
Tövbe tövbe.
Emir bize bak. <laughs> Adam.
<laughs> Ya, oğlum tam da chat'i açmıştım.
Adam eğilmiş böyle.
Adam yasına bak, yasına bak.
Vay be.
Yok yok, dur dur. <laughs> Yaşıma bak Apo.
Yazamıyorum.
Skype'a çekek mi çocuğu?
Gel hele gel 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 hele gel gel gel.
Acaba öyle bir video mu çeksek, çocuğu Skype'a çektik. <laughs>
Yeni bir gün. Kardeş. Bir saat Allah tuttuğunu altın etsin.
Tamam dedim. Al al, tamam, al al.
Allah tuttuğunu altın etsin.
Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları aha zabıta geliyor.
İnşallah canım, inşallah inşallah.
Allah seni kahretsin.
<laughs> Tövbe tövbe ya.
Gelmeye gel demedim demedim. Demedim. Merhaba 9 yaşındaki kardeş. Selamünaleyküm.
Skype vermedim, Skype vermedim. Efe kork.
Buradaki 9 yaşındaki arkadaşa selamlar.
Abi Yesimi önce küçülttüm, 12 yazdım, sonra 21 yazdım, sonra 31 yazdım. <laughs> Yavaş yavaş
Helal lan sana. Koca yürekli adam.
yavaş yavaş büyüyorum.
Saniyede bir 10 yaş atlayan çocuk. Seni unutmadım.
Hayır, önce küçük yazdım ya, ondan sonra ters çevirdim. Gel Apo.
Ondan sonra ters çevirip
<laughs> Ya, ya.
hayır, bir dakika, bir dakika. Şimdi devamında ters çevirip yazdım var. Ters çevirip
<laughs>
şey yaptım var.
Tövbe tövbe ya.
Şey.
Bir de gülüyorum ya ben. Yandaki şeye gidelim mi uçağa?
Yürüyen uçak.
Ne keşfetmek isterdim? Yürüyen uçak.
Ne keşfetmek isterdim? Koşan uçak. Deli.
Vallahi aşağı atlarım bak. Yemin ederim aşağı atlarım.
Çok orijinal bir şey. Apo Apo gel gel gel.
Diamond abi.
Gel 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 Apo Apo.
Bana bir tane diamond ver, ben sana sonra öderim.
Kazman varsa gel. Apo Apo.
Ne?
Kazman varsa benim peşimden gel. <laughs> Emir'in yolu.
Benim de.
Emir'in yolu.
Aa, hakikaten var değil mi öyle bir şey?
Şşş. İsmini değiştirmişti.
Ne var oğlum?
İsmini değiştirmişti hatta.
İyi beni Fikri.
İlk defa ismini değiştiren bir görmüştüm.
Fikri. Fikri.
Efendi.
İyi beni.
Tamam. Adam hala ekleniyor. Tamam ekliyoruz yaz. Tamam ekliyoruz yaz. Tövbe.
Fikri iyi beni.
Olur.
Kız Fikri.
Ne oldu?
Oğlum onlar tecavüzcü team. Vallahi bakıyorlar. Merhaba tecavüzcü abi. Severek izliyoruz seni.
Merhaba abi. <laughs> Kaçırmadan izleriz.
Ey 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 ey.
Senin ismin neydi? Biz 9 yaşındayız abi. Tamam kardeşim yaz.
Bak velete nasıl yazdım.
<laughs> Tövbe tövbe. Gülmem tuttu ya.
Velhasıl kelam. Hadi artık. Şimdi düz çek, düz çek, dümdüz çek, dümdüz çek.
Bek.
Arkana doğru dümdüz çek.
Tövbe tövbe.
Ver coşkuyu, kolonlara inlesin. Gemilerde tankım var kız benim. Ya ben gidiyorum ya. Yollarımız ayrıldı.
Biz ayrılsak. Bloğum bitti oğlum gel. <laughs> Dur golden apple yiyeyim.
Fikri!
Allah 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 düşüyordum. Adam arkası dönükken koş.
Selamünaleyküm Fikrettin abi. Selamun aleyküm Fikrettin abi.
Ben sana vuruyorum. Kardeş bir durur musun?
Fikri abi.
<laughs> Hadi kır kır. Kır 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 kır. Apo kır apo kır apo kır.
Koydum lan, koydum.
Lan lan. Oha oha heyke bak heyke bak heyke bak.
Come on.
Çok pis hack, çok pis hack, çok pis hack, çok pis hack.
Hayır lan. Değiş. Yok lan ya.
Çok fena savuruyor. Çok fena savuruyor.
Vallahi.
Apo apo abileri geldi.
Allah!
Apo abileri geldi.
Abisine sokar.
<laughs> Tövbe tövbe ya. Diamond açtılar mı bunlar? Gel gel gel, biz buradan ortaya akalım.
İnşallah ya.
Gel. Abi bence bu eli alacağız.
Oo, kat.
Oo sarılara bak, sarılara bak. Taktik yapıyorlar. Gel biz ortada kasılak, hemen sarılara gidelim.
Hani ne? Nerede? Nerede? Nerede?
Altta adam var, gel gel gel, altta adam var, sıkıştırak.
Sarı bizdik değil mi? Sarı bizdik değil mi?
<laughs> Pardon. O maviydi.
<laughs>
Kırmızılar kırmızılar çok pis taktik yaptı. Abi mavi var. Oha çok fena lag var.
Bekle dur geliyorum.
Çok fena lag var. Çok fena lag var.
Where are you bitch?
Öldüm öldüm, çok fena lag vardı.
Stop! Dın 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 dın. Aa öldürdüm mü öldüm.
Oha.
Vallahi öldürdüm.
Abi.
Ağladım delice. Oh yes. Oh yeah. Yi beni.
<coughs>
Neydi? Yi beni. Ulvi.
Al işte.
Ne oğlum?
Abi olur yazmama izin vermiyor.
Ne?
<laughs> Olur yazmama izin vermiyor oyun.
<laughs>
Glenn Zero sen miydin?
Gladiatus Plus bende.
Ha pardon.
Bak şu Simon.
Ne?
Pardon, Simpsons'taki adam. İsmini tam olarak hatırlamıyorum.
Hayır yapma. Ya oğlum çok iyi gidiyoruz hadi. <laughs> Skype'tan seni atmayı seni atacakmış.
Ne la?
<laughs> Efe Skype'tan seni atıp video trolleyecekmiş. Korktu şu an.
Allah Efe kardeş. Ondan sonraki ben sövüşleri Allah sorumluluğunu ben almam. Açık ve net söylüyorum.
Evet.
Aa Emir'in yolu. Emir'in yolu. Hadi Emir'in yolundan gidiyoruz. Yi beni.
Aynen.
Yi beni Ulvi. Yi beni Ulvi. Yi beni Ulvi.
<laughs> Altı adam ne yazdı?
İyi la.
<laughs>
Ana. Sapık mısın oğlum? Yazdırmıyor. Sapık mısın oğlum? <laughs> Yazıyor yazdırmıyor.
Benim yazdığıma bak. <laughs> Tövbe tövbe. Buradaki adamları bilmiyorum artık.
Oğlum ya. O iş diamondlara bak, kurban olurum. Kaç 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 kaç. Merhaba abi. Kaç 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 kaç. Emir. 5 tane sosilim var. Biri geliyor ama Emir kafamın üstünde adam var. Ne yapmalıyım?
Kafanı aşağı doğru.
İyi belli.
Adam 9'dan 15 yaşına atladı. Adam 6'ya atladı lan. <laughs> Videoda.
Ergenliğe çabuk girmek istiyor bence.
Ya üf. Nasıl? Efe. Ay.
Oğlum bak Efe kere seni.
<laughs> Tövbe tövbe.
Bak.
Efe bunları iyi ki duymuyor ama Efe videoyu renderlayacak. Yukarıdan bize adam geliyor.
Gelsin. Gel gel evlat.
Dur dur dur. Bekle bekle. Ben o adamı göstereceğim. Kılıcımı. Haberiniz olsun.
Kılıcını mı? Hangisi? Hangisi? Elindekini mi? Cebindekini mi?
Diğeri diğeri.
<laughs> Oğlum ben buradan geçemiyorum.
Diğeri diğeri. <laughs> Kitap fuarına gittik bugün. <laughs> Çocuk kılıcı sallıyor. Tövbe tövbe.
<laughs>
Ve de herkes güldü çocuğa. Bir de çocuk minik. Hani da <laughs> minik yani küçük.
Ne? Neyi sallıyor? Neyi sallıyor bir daha söyler misin onu?
<laughs> Tövbe tövbe.
Ne olur söyle.
Küçük Prens var ya. Onun kitabını gördük. Arkadaşım geldi ki aa böyle prens de buradaydı dedi.
O hakikaten küçük biraz. O hakikaten küçük biraz aslında.
Aynen minik bir şey.
Lan adam!
Yardım edin ulan.
Hayır, adam gelmiş böyle sinsi sinsi açmış.
Tövbe.
Bir koydu geberdi. Bak bir koydu.
<laughs> Tövbe. Ben neden bu kadar tövbe çekiyorum ya hiçbir şey yokken?
Bak ne oldu biliyor musun? Hoş dedim, adam geberdi.
Hayır.
Bak yemin ediyorum.
Efe sonunda bana bir şey anlatmaya çalışıyor. <laughs> Unuttu.
Hayır. Hayır. Hayır oğlum.
Unutmuş. Adam kovalıyor beni. Apo adam kovalıyor beni.
Vallahi kovalıyorsa kovalanacaksın.
Oo.
Dürtüyorsa dürtüleceksin. Şey yapıyorsa şey yapılacak.
<laughs>
Demedim. Vallahi demedim.
Neyi yazsana bir altı.
Versenize. Başın.
<laughs> Tövbe tövbe.
Ya yazamıyorum.
Acaba neden? Lan ben niye zıpladım? <laughs> Zıplayarak aşağı atladım. Ezek mi? Ezik.
Şunu yazabiliyor musun?
<laughs> Bu sen misin?
Vallahi yazdım.
<laughs> Tövbe tövbe ya. Biz takım için.